Bu, Sanal Kumar serisinin son videosu ama belki de senin için bir başlangıç. İlk videoda cenneti sattın, sonra parmakların tıklattı. Ruhunu kaybettin, kurtulmaya çalıştın, şimdi ise karar anındasın. Bugüne kadar ekran kazandıysa bu sefer secde kazansın. Çünkü bu video bir vedadan çok bir duadır. Ekran başında kaç saat geçirdin? Kaç rekat namazı kaçırdın? Kaç kez şimdi bırakacağım dedin ve yine oynadın? Telefon doluydu ama kalbin boştaydı. Cüzdan doluydu ama vicdan kırık. Ve o melekler seni her saniye yazdı. Ama sen silmeye çalıştığın geçmişinle yaşadın. Ama herkes oynuyor, ama çok stresliyim, ama kazanırsam aileme yardım edeceğim, ama Allah, ama demeyi kabul etmiyor. Çünkü haram, kimden gelirse gelsin haramdır. Şeytan ilk bahaneyi Hazreti Adem'e sundu. Sana ebedi hayatı verecek ağaç bu işte. Bugün de ekranla sana aynısını söylüyor. Bir daha oyna, belki bu kez sonsuza kadar kazanırsın. Şeytan size fakirliği vaat eder. Sizi kötülüğe teşvik eder. Bakara 268. Kalbin sessiz ama içi fırtınalı. Geceleri ağladığın halde gündüz yine oynuyorsun. Kimse bilmiyor ama sen biliyorsun. Bu bataktan çıkman gerek. Çünkü içindeki ses her geçen gün daha da kısılıyor. Oysa sen temiz bir fıtrat üzere doğmuştun. Ve fıtrat seni ekrana değil, secdeye çağırıyor. Bir hadisi şerifte de şöyle buyrulur: günah işleyen bir kalpte siyah bir nokta belirir. Tövbe ederse silinir, devam ederse kalbi karartır. Şimdi dur. Ekrana değil, Allah'a bak. O her yerde ve sana şah damarından daha yakın. Duanı ona yap. Kalbini ona aç. Çünkü o, seni senden iyi tanır. Kulum bir adım atarsa, ben ona koşarak gelirim. Bu söz kimin mi? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın. Şimdi sor kendine. Ben ona dönersem, beni geri çevirir mi? De ki, ey nefislerine zulmeden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah bütün günahları affeder. Zümer 53. Kurtuluş, telefon ekranında değil. Secdeye kapanmış bir kalpte başlar. O halde kalk, telefonunu bırak.
Ellerini Allah'a kaldır. Estağfirullah de ki, bu kelimeyle cennet kapıları açılır. Belki herkes seni unutur ama Allah unutmaz. Kim estağfirullah derse, Allah ona her zorluktan sonra bir çıkış yolu nasip eder. Allah'ım, bu videoyu izleyen kulun için dua ediyorum. Kalbinde zerre kadar iman varsa, o imanı büyüt. Onu senin huzuruna taşıyacak bir nur yap. Onu kumardan, bağımlılıktan ve ekranlardan kurtar. Onu secdeye yönlendir. Ve onu affet. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Amin. Ey izleyen kardeşim! Bu seri senin içindi. Şimdi bu son videoyla. Lütfen sen de bir dua et. Allah seni işitiyor. Haydi secdeye. Bu videoyu kalbinle izlediysen, şimdi kalbinle de bir şey yap. Aşağıya bir amin yaz. Belki senin yazdığın bir kelimeyle bir dua kabul olur. Abone ol ki başka karanlıkların içinde olanlara da ışık olabilelim. Beğen ki YouTube bu mesajı daha çok kişiye ulaştırsın. Ve lütfen bu videoyu birine gönder. Belki o kişi son adımını bu videoyla atacak. Çünkü kurtuluş bazen sadece tek bir paylaşımla başlar. Selam ve dua ile. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Amin.